Fenerbahçe kulübünün içerisinde bir fay hattı var. Ya bu İstanbul depremi Allah gecinden versin, bir fay hattı var. Bu fay hattının kırılıp o gerginliğin, stresi boşalması için bir şampiyonluk gerekiyor Fenerbahçe'ye. Ama bunu yaparken geçmişe baktığımız zaman yapmış olduğumuz yanlışları tekrar etmemek lazım. Ya takım iki sendelediği zaman ya bırakın maça gitmeyin, bu tribünleri işte boş bırakın diyen yorumculara kanmamak lazım. Fenerbahçe'yi tutmak sadece Fenerbahçe'yi desteklemek değildir. Fenerbahçe ya da Galatasaray ya da Beşiktaş, bunları desteklemek bir hayat biçimidir. Türkiye'de insanlar sabah kalk- kalktığı zaman ilk futbolla kalkarlar, akşam yattığı zaman futbolla yatarlar. Doğru mu?
Aynen öyle.
Şimdi Fenerbahçe seyircisi de geçen hafta Tadic'i yolladı. Ne oldu abi? sekiz gol yedi asist yapmış. Hani sen programında söylediğin gibi Mertens iyi oyuncudur bana göre ama Mertens'ten daha iyi istatistiğe sahip. Yine diğer oyuncularımız da, Fenerbahçe diğer oyuncular da aynı. Ama nedense bir günah keçisi seçiliyor Fenerbahçe tribününde ve o günah keçisi bütün tribünler tarafından yuğulanıyor. Olmaması lazım. Bu statta Alex'i de yuğuladılar. Sonra Alex'in gidişatında herkes sokaklara çıktı. O zaman niye orada yuğuladınız? Burada e, ağlıyorsunuz arkasından. Sahip çıkın. Sahip çıkın ki sahadaki oyunculara sahip çıkın ki bu oyuncuların kulübe aidiyetleri artsın.